Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün yirmi beş Nisan Cumartesi. Güne e, Ay Boğa Burcu'nda başlıyoruz. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde de konuşuyor olacağız. Ay bu, e, büyüyen fazla ilerliyor bu arada. Şimdi ilk açımıza baktığımız zaman ilk açımız Ayın Plüton'la yapacak olduğu üçgen açı sıfır sıfır yirmi altıda, yani güne ilk başlangıç etkisiyle e, Plüton'la giriyoruz. E, şimdi bu özellikle araştırma yönünde, e, duygularımızı pozitif yönde dönüştürme yönünde ve bilinçaltımızda yatanı keşfetmek adına uygun bir dönem. Saat sıfır bir yirmi altıya kadar da etkisini yapıcı bir şekilde hissedebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Yani bu ne demek? Özellikle e, şimdi e, kendimize dönüştürmemiz gerekeni e, dürüstçe, objektif bir şekilde dönüp bakma hususunda bizi sağlam bir şekilde etkileyecektir. Çünkü kişi kendine bakarken çok objektif olamayabilir. Plüto oradaki gerçekliği görme arzusunu biraz daha sağlam çalışmasına sebebiyet verecek. İkinci açımız sıfır üç kırk ikide kesinleşiyor. Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu üçgen açı. Özellikle bu saatlerde uyanıksak, saat sıfır iki kırk iki ve sıfır dört kırk iki aralığında gökyüzünün büyük iyicili dediğimiz Jüpiter'le ayın yapacak olduğu bu pozitif etki tarih yaratmak hususunda, güzel şeyler üretmek hususunda, istek ve arzularımız üzerine pozitif yönde düşünebilmek adına ve gerçekleştirebilmek için e, adım atmak e, konularında bizi destekleyecek bir e, enerji barındırıyor. E, dua edebiliriz, meditasyon yapabiliriz, yazabiliriz. Hiçbir şey yapamıyorsak içimizden ve kalbimizden hani neye inanıyorsak e, bu enerjiyi bir şekilde değerlendirebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Bu açı ayın e, Boğa burcundaki son açısı. E, saat on on dokuza kadar da boşlukta ilerliyor olacak. Saat on on dokuz itibariyle ay artık İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Odağımız, e, doyuma ulaştığımız şey daha çok zihinsel, e, işte konuşmak, ifade etmek, iletişim kurmak yönünde değişiyor. Önümüzdeki iki buçuk günlük süreç zarfında daha çok çok yönlü olmaya, e, uyum sağlamaya, değişken olma hususunda bizi tetikleyecek bir etki barındırıyor İkizler Burcu neticesinde. Tüm gün etkisi altına alacak bir gün önce ve yarın da hissedeceğimiz bir enerji şu an gündemde. Merkür ve Plüto arasındaki kare açı, özellikle endişelenmek ve e, kötücül olarak olayları düşünmek, ele almak hususunda tetikleyen bir enerjidir. Yani bir gün önce ve yarın da etkisini hissedeceğimiz için e, düşüncelerimizde, zihnimizde, aklımızdan geçirdiklerimizde ki İkizler Burcu, ay, ay da İkizler Burcu'nda olacağından dolayı zihin çok hızlı hareket ediyor. Hani daha çok endişe verici, kaygı verici şeylere odaklanma etkisi var ama aynı zamanda bunu pozitif yönde değerlendirmek istiyorsak E, işte bir şekilde istediğimiz bir şeyi elde etmek hususunda hitabet geliştirme olgusunu verebilir bize. Mantıken dönüşüme odaklı olmayı verebilir. Hani bu zaman zarfı, bu üç günlük süreç zarfında kaygı verici şeylerden uzak durarak, odağımızı başka şeylere çevirerek ilerlemekte fayda var. Çünkü bu aynı zamanda psikolojik olarak da bizi etkileyen bir süreç. Bu tarz açısal enerjiler bizim odağımızı direkt olarak kaygı verici şeylere itecektir. Hani kendimizi ayakta tutabilmemiz için birazcık daha farkında ilerlememiz gerekiyor. Hani tabii ki hiçbir şey olmamış gibi yaşamayacağız ama olan şeyde de ayakta durabilmeyi, o yeni ay teması gibi hani olana göğüs gerip istikrarlı bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Hani bu trikler de bizi bu noktada destekleyecektir. Sonraki açımız son açımız. Ayın e, Satürn'e yapacak olduğu üçgen açı. Bu birazcık on üç kırk yedi itibariyle enerjiyi dengeleyecektir. Saat on iki kırk yedi ve on dört kırk yedi aralığındaki iki saatlik zaman dilimi ruh halimizi biraz daha yapıcı olarak, e, tutumumuzu biraz daha yapıcı olmasına sebebiyet verip daha planlı, programlı ilerlemek, sorumluluklarımız üzerine düşmek ve o şekilde hareket etmek isteği, arzusunu uyandıracak bir etki değerlendirmenizi ümit ediyorum. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.